Hiçbir programa katıldınız mı? Kameralar, sürekli konuşan bir sunucu, seyirciler, renkli ışıklar. Ay ben yapamam. Heyecanlanırım doğrusu.
En sevdiğim program başlıyor.
Dünyanın en eğlenceli bilgi yarışması. Ben Kimim programına hoş geldiniz. Siz de katılmak ister misiniz?
Kim? Ben mi?
Evet evet siz.
Ben de katılabilir miyim?
Tabii ki. Bu yarışmaya herkes katılabilir.
Hey! Bu, e, bu, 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 bu tam ben, bana göre bir iş. Nasıl katılabilirim?
Ben kimin bilgi formunu doldurmalısınız.
Ee, peki bu formu nereden bulabilirim?
Tabii ki yandaki bilgi çubuklarından.
Hmm, kolay. Kolay görünüyor. İnanamıyorum yine mi? Hmm, ben kimim yarışmasına katılmak istiyorum da.
Ben burada ne iş yapıyorum sanıyorsun?
Hı?
Hadi sorularımı cevapla. Adın nedir?
Ha, Elmer.
Kaç yaşındasın?
Ee, 3118. Yakında 3119 yaşıma gireceğim. Yarışma için çok mu küçüğüm?
3119 mu? <clears throat> Kilon?
Ee, kilom, kilom mu? Ee, neredeydi bu? Bu, bu- hayır. Ee, nerede bulabilirim ki? Ha, bir de şuraya bakayım. Hayır. Ee,
Ne kadar kaba biri.
Haklı tabii ki. Onun bir sürü işi gücü var.
Daha kibar olabilir.
Evet evet çok kaba.
Saygısız insanları hiç sevmem.
Tamam tamam susun da dinleyin.
Mısırlardan biraz yesek.
Susun. Sessiz olun.
Hadi biraz çabuk ol.
Hmm, e, 65 kiloymuşum.
Boyun kaç senin?
Bu kadarı da fazla artık.
Biri onu ikaz etmeli. Aslında bilgi yarışmalarına katılmayı ben çok severim biliyor musun?
Evet. Evet evet. Saygısızları hiç sevmem.
Saygısızları hiç kimse sevmez.
Bir yarışmadan çok daha önemli şeyler vardır.
Sevgi ve nezaket gibi.
Arkadaşlar lütfen susar mısınız?
Tabii ki sevgili arkadaşım.
Tabii ki sevgili arkadaşım.
Tabii ki.
Şey teşekkür ederim.
Boyum mu? E, kaç santimdi? Kaç santim? E, ben en iyisi ölçüp bir geleyim.
Elmer kiminle konuşuyor?
Bilmiyorum.
Bak onunla konuşuyor.
O da kim? Herhalde arkadaşlarından biridir.
Şşt, sessiz olun.
Hey sen, boyunu biliyor musun? Ah, boyunu dahi bilmiyorsun. Kilonu da bilmiyordun. Sen neyi bilirsin? Zaten yaşına da inanamadım. 3119'muş. Pa, sen onu benim külahıma anlat.
E,
Nasıl böyle konuşabilir ki?
O Elmer'ın arkadaşı olamaz.
Hı hı. Tamam geldim. Boyum tam bir metre 60 santim.
Saç rengin,
E, Saç rengim mi? Görmüyor musun kahverengi.
gözlerin ne renk?
Ah, annem beni zeytin gözüm diye severdi.
Zeytinmiş. Çok saçma.
Yani gözlerim siyah.
Kalk! Benim gözlerim de siyah. Gagam turuncu, tüylerim yeşil. Hem de pırıl pırıl. Ayrıca oldukça kültürlüyümdür. Ormandaki her şey hakkında az çok bilgim olur. Beni de kaydetseler olmaz mı? He?
Tamam tamam. Kaç kulağın var? Ne? Sağır mısın? Duymuyor musun? Kaç kulağın var diyorum. Kulak kulak.
Aa, kulak diyor ya.
Bunu kim bilmez?
İki.
Sen hiç üç kulaklı bir adam gördün mü?
Olur mu hiç? Üç kulak dön de aynaya bak.
Kaç kolun var? Kol kol.
Kollarım mı?
Ya uzat, uzat, uzat. Daha uzat, daha uzat. Ah! Şimdi ayaklar. İşte böyle. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır dedim. Daha çok kaldır. Ya daha çok kaldır.
Ah, ah, ah.
Sen de yapıyor musun? Hadi. Kalk yerinden.
Ah, ay, ah, ah, ah.
Oturma. Göster ayaklarını.
Ah, oh, oh, ah, ah.
Ya bu da ne?
Başın başın. Ya şimdi de başını görelim hadi.
Eh, Baş mı? Ben, baş. Eh.
Evet evet. Önce baş, sonra kollar, bacaklar. Benim gibi yap. Ne?
Aa, baş mı?
Ne?
Başınızı ayaklarınızdan geçirin.
Hadi bakalım. Aa, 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 e, bir şey yok ya.
Ya yapamıyorum.
Tamam. Bitti. Buraya kadar. Ben artık yarışmaya katılmak istemiyorum.
Bu kadarcıktan vazgeçiyorsan oho daha eller var, dişler var. Ee, daha muda kalkmadın, uçmadın, koşmadın, zıplamadın, atlamadın. Oradan oraya geçmedin, ağzına kuş tutmadın, daha sekmedin, düşmedin, kalkmadın, sıçramadın. Oho daha neler var. Hiçbirini yapmadın.
Kim isterse katılsın. Ben artık katılmak istemiyorum.
Kalk. Ben de ben de. Kesinlikle katılmam böyle sıkıntılı yarışmalara. Sıkıntıdan tüylerim dökülüyor dostum. Ben o tüylerime gözüm gibi bakıyorum.
Sen de mi?
Ha?
Elmer bu çok eğlenceliydi.
Neler geldi başımıza gördünüz değil mi?
Biz hiçbir şey görmedik.
Görmedik. Kolunu kaldır, kulağını tut. Evet, iki kolunu da birden kaldır. İşte böyle. Diğer kolunu da, öbür kolunu da yanlara doğru uzat. Evet, şimdi ayakları açalım.
Ben karıştım.
Açın, açın, zıplayın, hoplayın. Evet. Evet, daha çok açın. Evet, evet.
Bunu bile yapamadınız. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Oo, daha neler var? Dişler var, daha bu da kalkmadın, koşmadın, uçmadın, sıçramadın.
İki. İki.
İki.
İki.
İki.
İki.
İki.
İki.
İki. İki. İki. İki. İki.
İki, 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 iki.
İki. İki. İki. İki.
Aa, ne güzel bir yer. Eda gelsene.
Anne, biz buradayız. Şuraya oturalım mı?
Tabii. Burada piknik yapmak çok güzel olacak Eda.
Daha önce Zeynep ve Yasemin'le piknik yapmıştık.
O zaman da mı buraya gelmiştiniz?
Evet ama pikniğimiz yarım kalmıştı.
Ama neden?
Çünkü yağmur yağmıştı.
Ay yazık.
Ama bu çok eğlenceli olmuştu.
Yağmuru ben de severim. Ama yağmur altında piknik yapmanın neresi eğlenceli?
Yağmur altında değil ki evde.
Evde mi?
Annem pikniğimizin yarım kaldığını duyunca çok üzüldü. İstersek pikniği evde sürdürebileceğimizi söyledi.
Bu çok güzel. Keşke ben de olsaydım.
Sen hafta sonu anneannelerdeydin. Sen evde olsaydın mutlaka seni çağırırdım.
Eda, şu, şurada biri mi var?
Hani? Nerede?
Şurada birisi şşt dedi gibi geldi. Ben bir bakayım.
Merhaba.
Merhaba sen kimsin?
Benim adım Kakule.
Korkma gel bir bakalım.
Ha.
Yürü gidelim.
Sen konuşabiliyor musun?
Tabii ki. Senin adın Sümeyra, öyle değil mi?
Evet Sümeyra ama sen nasıl konuşuyorsun?
Ben çok güzel ve çok iyi konuşan bir papağanım.
Arkadaşımın evinde de papağan vardı. Baba bizi diyordu.
Ya. Ya.
Ama sen çok büyüksün.
Evet, ben çok güzel ve çok büyük bir papağanım. Ya.
Ona dokunmak istiyorum.
Hayır, dokunma.
Dokun dokun. Eh.
Çok güzel tüylerim var.
Eh, tüylerime çok iyi bakarım.
Evet, ben de saçlarıma çok iyi bakarım.
Eh.
Ben de sevebilir miyim?
Eh. Ha, fazla dokunmayın tüylerim dökülür.
Biz pikniğe geldik.
Eh. Eh.
Hemen şuradayız. Görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Çok acıktım.
Ben de.
Annem evde kurabiyeler yapmış.
Hmm, bayılırım elmalı kurabiye. İki tabak. Bir tabak sana, bir tabak bana.
İki tabak.
İki tabak.
İki kurabiye.
Bir kurabiye sana, bir kurabiye bana.
İki kurabiye.
İki bardak. Bir bardak sana, bir bardak bana.
İki bardak.
İki çatal. Bir çatal sana, bir çatal bana.
İki çatal.
Hmm, çörekler çok nefis gözüküyor. Bir parça da kakule.
Aa, Sümeyra.
Sana elmalı kurabiye getirdim.
Elmalı kurabiye mi? Bayılırım. Hmm.
Bir dakika, bir dakika. Geç kaldım, özür dilerim. Bir iki şey söyleyip hemen gideceğim. Sağlıklı olmak için dişlerinize iyi bakın. Günde üç kez fırçalayın. Hoşça kalın.
Hmm. Oh.
Bir makasa ihtiyacımız var.
Aa, hemen getiririm.
Ha.
Gıdıklanıyorum.
E, kıpırdama.
Ama gıdıklanıyorum.
Hmm. Eğer hareket edersen elbiselerinde çizilebilir.
Hı hı.
İşte getirdim.
Teşekkür ederiz.
Saçlarımı da çiz olur mu?
E, çalışırım tamam.
Çabuk. Çabuk çiz Tarçın.
Tamam tamam.
Çabuk.
E, kollarını biraz açar mısın?
Böyle mi?
İki elimiz de birbirine ne kadar çok benziyor. Kollarımız da aynı uzunlukta.
Üç kolu olan biri var mıdır acaba?
Ben hiç görmedim. Siz gördünüz mü?
Hayır.
Hayır. Evet.
Evet, güzel olacak.
Evet tamam işte bitti.
Hadi bakalım. Hop.
Ay, bu ben miyim?
Tarçın. Ne güzel çizmişsin öyle.
Teşekkürler ama Nurçin de çok güzel durdu.
<laughs> Teşekkürler.
Boyun ne kadar, boyun ne kadar uzamış.
Aha.
Çünkü her gün süt içiyorum.
Şimdi kesebiliriz. Gülçin, sen kesmek ister misin? Sen keserken ben de gidip elyaf getireyim.
Peki.
Ya.
Ee,
Dikkat et, sakın yanlış kesme, tamam mı?
Ya, ya.
Yalçın biraz çekilir misin? Göremiyorum. Işığı kapatıyorsun.
Ya makası bana ver. Sen çok yavaş kesiyorsun.
Ha?
Yavaş değil dikkatli kesiyorum.
Ya.
Yalçın bırak Gülçin yapsın ya.
Ya. Ee, Yalnız kaldım. Kimse yok ki. Kimse. Ee,
Ne haber Kakule? Bugünün sesin çıkmadı.
Bir de ne haber diyor. Hem hiç ilgilenmiyor hem de ne haber diyor. Bu nasıl olur? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl arkadaşlık?
Neyin var dostum?
Ay, işte şimdi de beni korkutuyorsun. Tüylerimi dökmek istiyorsun sen.
Dostum, sen neden bahsediyorsun?
Bana dostum deme. Bana dostum deme. Hem benimle ilgilenme hem de bir şey olmamış gibi sen neden bahsediyorsun dostum de.
Kakule, eski dostum. Bana niye kızıyorsun ki?
Niye kızmayayım? Yarışmaya katılmak için o kaba insana bile dayandın. Bütün gün çın çınlarla kestin, biçtin, her şeyi yaptın. Ne yapmadın ha? Ne yapmadın?
Ne yapmamışım?
Benimle ilgilenmedin. Benimle ilgilenmedin. Farkında bile değilsin.
Aa benim güzel dostum. Turuncu gagalı dostum. Bugün seninle yeterince ilgilenemedim diye bana kızdın öyle değil mi?
Tabii ki kızım. Gideceğim buradan. Sen de artık benim gevezeliklerimi dinlemek zorunda kalmazsın.
Sakın gitme sevgili dostum. Ben sensiz ne yaparım sonra?
Gerçekten mi?
Tabii ki. Ben seni çok hem de çok seviyorum.
Hadi Elmer çabuk ol.
Ha?
Kakule, bana biraz izin verir misin?
Ha?
Şimdi elyafları götürmem lazım.
Ha? Gene gitti. Gene beni yalnız bıraktı.
Ee,
İşte bitti.
Ay bu ben miyim?
İşte Nurçin'in kolları.
Tıpkı benimkiler gibi. E, iki tane kolu var.
Merhabalar.
Elindekiler ne?
Bu elyaf içini doldurmak için.
Ah, ah, gözleri yok. Gözlerini çizebilir miyim?
Nurçin izin verirse çizebilirsin.
Evet Nurçin çizer misin lütfen?
Ha, hadi bakalım şuraya koyalım.
Evet, çok güzel gözler çizeceğim.
Aha.
Aynı seninkiler gibi.
Aa, bir dur bir dur. Bunun bacaklarını kesmemişsiniz.
Hmm. Elmer neden iki tane kesiyoruz?
Aa, ikisini birden kesmek çok zor.
İçini doldurabilmek için iki tane kestik.
İşte Nurçin'in iki bacağı.
Ay.
Aha.
Artık boyayabiliriz.
Evet çok iyi olur.
Maviye boyayalım maviye maviye.
İp olsaydı saçlarına yapıştırabilirdik.
Aa, bende var bende var.
Aa!
Ee, işte.
Hey, tam benim saçımın renginde.
Çok güzel olacak ve çok uzun olacak. Elmer onu nereye koyalım?
İsterseniz bahçeye çıkaralım. Evet evet bahçeye çıkaralım.
Aa.
Bahçeme güzel bir korkuluk olabilir.
Hı hı.
Bu iyi bir fikir.
Evet.
Korkuluk mu? O, o da ne? Aa, aa.
Ah!
Bahçelerindeki tohumları yiyormuşuz. Bunun için korkuluk yaparlar. Bir sopaya kendi kıyafetlerini giydirip bahçeye dikerler. İçine de samanları doldururlar. Biz de çok yüksekten uçtuğumuzdan onları gerçek sanırız. Korkuluk. Korkuluk. Mısırları yiyorum. Ha, ha, şşt, şşt, hey, şşt, hey. Ha, korkuluk. Ha.
İşte bitti arkadaşlar.
Gidiyoruz. Bahçeye gidiyoruz.
Yaşasın.
Bahçeye. Haydi bahçeye.
Gülmeye, oynamaya, söylemeye.
Bahçeye. Haydi bahçeye.
Hoplamaya, zıplamaya, atlamaya.
Bahçeye.
Haydi bahçeye.
Tepeleri, bulutları seyretmeye.
Bahçeye. Haydi bahçeye.
Korkuluk dikmeye.
Haydi
Haydi bahçeye.
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çık ortaya tarçın.
Hoşçakalın.